Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekeceğiz. Arkadaşlar ben iki tane karakter çıkardım. Ee, Colette var mıydı? Yani he, Colette vardı aynen. Ee, Byron çıkarttım. Bir de ne vardı? Bir de ben vardı. Bir sürü karakter var gördüğünüz gibi. Bu da bugün geldi. Bugün sekiz bin kupa olacağız. Gördüğünüz gibi bir dokuz yedi bin dokuz yüz doksan ikiyiz kupayız. Üç, bir, bir tane daha maç kazandığımız zaman gelecek. Ama yapamayabiliriz. Neyse. Oynayalım. Evet. Arkadaşlar oyuna bayağı bir karakter geldi. Ee, onları da deneriz. Bir de, de benim Surge'üm vardı bildiğiniz gibi. Ee, ben ona şey alacağım da e, kostüm alacağım. Şey Surge'nin kostüm e, şeyde el yapımı Surge aynen. O da yeni gelmişti. Şu e, belin şeyinde. Ben Brawl Pass'tan çıkıyordu. Ben e, çıkarttım onu. Daha yeni falan çıkarttım. Arkadaşlar Byron yani e, bir bir belin şey bel gelmeden önce en iyi gizemli karakterdi ama Squeak geldi. Onun için şimdi Squeak'in gizemleri de geldi. Hemen şu cam basalım. Yalnız sekiz yükü var. Yani sekiz güç puan. He, öldü o. Öldürdüm. Rosa bir de iki yük e, onu alırız. Şurada kutuma direkt, direkt Rosa'ya gidelim de şey bomba, bonun bombası. Ah, tutturamadık. Neyse Rosa'yı vurduk. Rosa kaçıyor ama onu, onu köşeye sıkış, sıkıştı. Geçemez buradan o. Ve öldü. Bitti. Arkadaşlar bugün bir tane daha video geliyor. Ana geldi karakter arkadaşlar. Karakterimiz Emz geldi. Şimdi hemen alıyoruz. Arkadaşlar geldi. Açtım.
Hmm, şimdi ne yapalım? Evet. Hmm, şimdi Brawl Pass'a giriyoruz ve şey burada otuz elmastan bir tık, tık götürebiliyorum ama götürmeyeceğim çünkü bildiğiniz gibi el yapımı Surge alacağız. Bakın kırk dokuz elmas. Burada da Max var. yetmiş dokuz elması düşürülmüş ama onu alamıyoruz. yirmi elmas geleceği için <laughs> yani elli falan elma şey elli olacak elmas ama bunu Max alamayacağız. Bunu ben çıkarırım yani. Almam da çıkarırım. Biliyorsunuz ki Amber da vardı. Ee, bakın burada işte el yapımı Surge kırk dokuz elmas. Ve elli olacak. Hemen şimdi <laughs> ne yapalım? Diğer maçımıza girelim. Arkadaşlar. Bir de şey ben hala profilimi değiştirmedim. Değil mi? Şey ben yapabilirim ama ben yapmayacağım. Ben Surge'ü çok seviyorum. Surge'den kalacağım. Amber'ım da var. Bir de şey şöyle bir şey gelmiş. Bakın şimdi şey mesela karakterinizin kostümü var. Mesela neyin kostümü var bende? mister P'nin kostümü var. Hemen mister P'ye gidelim. mister P bulmadan Piper'ı bulduk. E, mesela bakın pembe Piper. Sonra böyle bunu seçtiğimiz zaman bakın şey <laughs> bakın buradan diğer ki, ki yani mavi olan Piper'a gidemiyoruz. Bakın diğer okların yeri yok. Buradan anca değiştirebiliyoruz. Neyse. Evet, emzimiz burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok güzel emz. Seçelim. Seçelim emzimizi. Bir de emze kostüm gelmesi gerekmiyor mu burada? Yarın gelir işte. Yarın da emze buradan kostüm alırız. Orada da video çekerim. Bugün her gün iki video var. Neyse hemen gidelim. Arkadaşlar e, bugün ikinci videoda Brawl Stars gelmeyecek. Roblox gelecek. Aha, evet. Zehir püskürtüyoruz. Ya şimdiden gitmeyelim ya. Noobluk yapmayalım. Gidiyoruz çünkü ölüyoruz. Baksana canımız. <gasps> Ya. Noobum. Noobum. Ama sıfır x. Yani sıfır kupa geldi. Kaçıncı olmamıza rağmen. Carl çok güçlü. Hesaplaşmanın en güçlü karakteri Carl.
Evet şimdi arkadaşlar <coughs> hemen yine gidelim. Senin işini bitirelim Benita. Sen ben sana çok gıcık oluyorum. Ama Emz birazcık şey tutturulması zor gibi ya. Emz'i unutmuşuz. Brawl Stars'ı da unuttuk. Videoları da unuttuk. Ama zaten yazdı. Hemen şunu açalım. Yok sen kal burada. Bur- buranın içinde kalsan. Ha tamam. Ya bir de benim yükümü alıyorsun ya. Sen bir de benim güç puanımı alıyorsun. İşini bitiririm böylesin. Benim güç puanımı alan ölür. Anladınız mı? Aha. Hesaplaşmaya kaldık. Yani sekiz bitmiş. Yandan gördüm. Videoları da uzun yapacağım. Arkadaşlar bir daha aha aldık sekiz biti. sekiz biti aldık. sekiz biti aldık. Videoları artık hep on bir dakika falan yaparız. Veya on bir dakika. Çekilecek videoları da duruma göre değiştireceğiz. Hmm, hmm. Daryl'a şeyler alabiliyoruz. Hmm. İkisinden birini alabiliyoruz. Geri tempeli çevirici var. Karanlık varil var. Şu nasıl bir şeymiş bakalım. Daryl beş saniyeliğine etrafta düşmanları yavaşlatan bir alan oluşturur. Maç başında kullanım hakkı üç. Hmm, çok da aklamadık. Tam Nuke Jesse. Zor okunuyor. Şu kostümü de çok istiyorum burada. Tamam. Neyse hemen maçımıza girelim. sekiz dakika doldu bile. Ama Brawl Stars'taki bütün videoları on bir dakika yapacağım. on iki yapsak mı? Yok, on bir daha iyi. Zaten ne fark olabilir ki? Ama fark var yine de. Neyse hemen. Ee, şu e, ya sakın sakın ölme, sakın ölme. Aha gittik ya ya. Evet başladık. Hemen şu kutuları kıralım. Şimdi şurayı da kıralım arkadaşlar. Videonun da zaten bitmesine az kaldı. Hemen.
Hı. Ee, kaçtı o? Onu bırakalım biz. Ya of. Of, Colt çok şey yaptı. Zorladı. Ya Daryl girmesin şu içeriye. Daryl bak çok gıcık ediyor. Daryl. Daryl çok gıcık ediyor baksana. Ama Mega Daryl almışsınızdır siz onu da. Gösterin neyse. Maç bitmeden herhalde video bitecek. Yok, daha iki dakikamız var ama. Hemen e, bunu da aldık. Üç kişi kaldı. Mutluyum. Emz mutlu. Emz mutlu arkadaşlar. Çok mutlu Emz. Emz mutlu. Kostüm gelsin böyle. Oo! Ulti koydu ama işini bitirdik. Bir dakikamız var. Bir dakika için ne yapabiliriz? Mega kutuda Daryl'ı gösterebiliriz. Değil mi? Hemen mega kutu Daryl'ı gösterelim. Nerede Daryl? Daryl'ı arıyoruz. Görebilen var mı? Ben göremiyor olabilirim. Gördüm. Ya heh, tamam. Gördüğünüz gibi burada mega kutu Daryl. Buradan da alttan buradan Daryl girebiliyoruz. Artık alttan girebiliyoruz. O ne değişti be? Acaba bir yılda nasıl olacak? Bir yıl diyormuş. Search beş yani çok da kötü değil. Değil mi? Neyse arkadaşlar, video bitmek üzere. Buradan da takım diye bir şey var. Gördüğünüz gibi. Takım var. Takım kuralım mı? Onu öğrenirim. Tamam. Arkadaşlar on bir dakika oldu. Görüşürüz. Bugün EMZ aldık. <laughs> Sizden bu videoyu on like bekliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.